Çok özür dilerim. Senin bu halde olma sebebim benim. Ne kadar üzgün olduğumu sana anlatamam. Annen geldi, bağırdı. Bir şey diyemedim. Senin için endişelendi tabii. Ne kadar kalabalık bir ailem var. Keşke benim de böyle kalabalık bir ailem olsaydı. Yıllarca sadece annemle aynı sofraya oturdum. Hep böyle kalabalık bir aile hayal ederdim. Of, ne saçmalıyorum yine.
Olsun, saçmala. Ben dinlerim. Yatmaktan da çok sıkılmıştım zaten.
Nasıl yani? Siz uyumuyor muydunuz? Bütün söylediklerimi...
Duydum. Neredeyse beni öldürüyordun.
Kazaydı. Gerçekten çok özür dilerim.
Bin kere özür dilemene gerek yok.
Affedebilecek misiniz beni?
Bir şartla. Birlikte bir kahve içersek.
Adın ne?
Nağme. Senin?
Ejder.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.